Geçenlerde izlemiş olduğum Netflix'teki bir unortadox, unortadox dizisiyle alakalı olarak küçük bir farkındalık sohbeti yapmak istiyorum. E, ailemiz ve sınırlarımız, eşimiz ve sınırlarımızla ilgili öyle küçük bir sahne vardı, yine çekip aldım. Bunun üzerinden hem biraz diziyi anlatayım hem de o bölümle ilgili eşimiz, ailemiz ve sınırlarımızla ilgili bir farkındalık sohbeti yapayım istedim. Şimdi bu dizi Hasidik Musevi cemaatini aslında anlatıyor ve New York'un Brooklyn'in ve Williamsburg bölgesinde geçiyor. Bu kadar merkezi bir yerde aslında bu kadar kapalı bir cemaatin olduğu insanın hayret içerisinde kalıyor. Çünkü tamamen kendi kurallarına göre ve kendi cemaatlerinin içerisinde yaşıyorlar. E işte kadınlar kütüphaneye giremiyor, internete giremiyor, akıllı telefon kullanamıyorlar. Çok fazla yaptırımı var kadınlarla da ilgili. E, Buna karşı çıkanlar dışlanıyor. Mesela işte saçlar örtülü olmalı veya peruk takılmalı. Burada da görücü usulü evlendirilen bir kızın Berlin'e kaçarak kendi potansiyelini keşfetme hikayesi anlatılıyor ve gerçek bir hikaye. Deborah Feldman adında bir kadının gerçek hikayesi. Dört bölümlük sanırım zaten mini bir dizi. Bir solukta izliyorsunuz. Bu dizi ana şeyi bu. Buradaki bir sahneden bahsedeceğim ailemiz ve sınırlarımızla ilgili. Yani bir Hasidik Musevi cemaatinde çok katı kurallarla bir yetişseniz, çok modern bir ailenin içerisinde modern bir kültürle de yetişseniz, sınırlar her yerde aynı sorunu aslında yaşatıyor bize. Her yerde aynı şekilde çıkıyor. Amerika'da da yaşasanız ya da işte Türkiye'nin kırsal bir bölgesinde de yaşasanız sınır sorunlarının yaşatmış olduğu sorun ortaktır arkadaşlar. Orada şöyle bir şey yaşanıyor. E, görücü usulüyle evleniyor. Kendi isteğiyle de evleniyor. Yani evlilik istem tabii ki hayalleri daha farklı, beklentileri daha farklı. Ve e, ilk cinsel deneyimi olacağı için tabii ki ailenin önde gelenleri kıza bir takım eğitimler veriyor, konuşuyor, sohbet ediyor daha bilinçli girmesi için. Yalnız her sohbet ayrı ayrı gerçekleşiyor. Yani erkekle e, kadını bir arada sohbet etmiyorlar. Sadece kadına eşine daha mutlu etmesi, eşini daha aslında e, nasıl söyleyelim, evet, haz noktalarına dokunması ve onu mutlu etmesi için görevi olduğunu söylüyorlar. E, bu noktada zaten baktığımızda kendi özellikle sohbet ettiğim e, kadınlarda bunu nasıl yaşıyoruz mesela? Kadın bedenini erkeği mutlu etmek için kullanıyor. Ne kadar modern bir e, düşünceye ve görüntüye sahip olursanız olun, özüne baktığımızda çoğu kadının kendi bedenini karşıdaki insanı mutlu etmek için, belki de o ilişkiye ait olmak için kullandığını görebiliyoruz. Kendi hazlarını arka plana atıp bunu dediğimiz gibi Bir e, işte cemaatin üyesi de olduğunuzda, çok modern bir toplumda yaşadığınızda düşünseniz bilinç altındaki duyguyu görebiliyoruz. Genellikle işte e, o karakterlerin arzularına karşılık vermek, onları mutlu etmek için kendi bedenlerini kullanıyorlar. Bu ayrı bir konu, sohbet konusu olsun. Burada şöyle bir sorun yaşanıyor çift, genç çift arasında. E, kadın ilk deneyim olduğu için zorlanıyor ve henüz daha ilişkiye, yani cinselliğe hazırlanma aşamalarını bilmiyorlar ve dolayısıyla cinselliği yaşayamıyor. Yani herhalde dünya üzerindeki çok büyük bir çoğunluğun yaşamış olduğu başlangıçta vajinismus sorununu yaşıyor ve e, uzun bir süre cinsel ilişkiye giremiyorlar. Dolayısıyla e, bir gün eve bir ziyaretçi geliyor erkeğin ailesinden ve bu konuyu konuşuyor ve kızın gözleri büyüyor ve şok oluyor ve akşam eşi eve geldiğinde diyor ki özelimizi ailene mi anlattın? Ve bunun şok oluyor, yani kendine doğru ifade edemiyor ve erkek çocuk dönüp diyor ki benim ailem benim için en iyisini bilir. İkinci şoku tekrar bu başarısız olduğunda yaşıyor. Çünkü bunda da ailenin diğer üyesi devreye giriyor. Ve diyor ki yani yatağımız, özelimizi nasıl dışarıya anlatırsın? O benim için her zaman daha iyisini bilir. Ben her şeyi annemle konuşurum diyor. Buradaki sınır sorunu nedir? Aslında kendi ülkemizde de gözlemlediğimiz, değil mi? Bizler çocuklarımızın, özellikle Amerika'da çok gördüğüm örneklerdir bu. Çocuk belli bir yaşa geldiğinde kendi yaşamının sorumluluğunu alsın diye dışarıya bırakılır. Kendi gitmek istemediğinde ise zorlanır aslında. Böyle bir örnek vardı. Çocuğu sokağa atmışlar diyor Amerika'da yaşayan bir Türk aile. Biz diyor onlara baktık. Halbuki çocuk o konfor alanını bırakmak istemiyor. Aile de kendi yaşamının sorumluluğunu kazanması için onu reddediyor. Bizim Türk aile de iyilik yaptığını zannediyor, o çocuğa eve alıyor. Hani ya ona ihtiyaçları olan şeyleri sunuyor. Halbuki o zorluğu aslında belki tav- tavır doğru değil, sokağa atma gibi, evet elbette olmamalı ama kendi yaşamının sorumluluğunu alması için gerekiyor bu. Peki bizde nasıl görülüyor bu? Genelde biz ailemizden koptuktan sonra direkt başka bir aile kurabiliyoruz. Evet, üniversite okuyorsanız, şey yapıyorsanız zorunlu oluyor bu kopuş ama hep birilerine bağlı. Eğer aileniz kendi yaşam sorumluluğunuzu almanıza izin vermediyse bir sınır sorunu oluşuyor. Sonrasında ne yapıyorsunuz? Sürekli sizin sorumluluğunuzu alacak karakterler ve partnerler seçiyorsunuz. Arkadaş seçimleriniz bile öyle oluyor, değil mi? Sürekli arkanızı toplayan, sürekli hayatınızı kolaylaştıran partner ve arkadaş arayışları oluyor. Ve nitekim de buluyorlar çünkü bu da bir sınır sorunu. Bu yüzden biz neyi istiyoruz?
E, belli bir yaşa geldikten sonra kendi yaşam sorumluluğunu almasını istiyoruz. Anne yüreği dayanmaz dediğimiz şey duygusal aşamadır. Anne yüreği çocuğun sorumluluklarını, yaşam sorumluluğunu almasına dayanması gerekir ama duygusallık devreye girdiğinde sınırlar maalesef mahvolur. Dolayısıyla tamamen acımasız bir tavırdan bahsetmiyoruz ama çocuğun kendi yaşam sorumluluğunu alması için anne babanın bu alanı sağlaması gerekir. Gerekirse yalnız yaşayacak, gerekirse çalışacak ve kendi dediğim gibi sorumluluğunu alacak. Eğer bizim yaşam sorumluluğumuzu birileri, genellikle anne babalarımız olur bu, bizim için üstlendiğinde biz hep birilerinin sırtında yaşayacak arayışlara gireriz. Eş seçimimiz de bu şekilde olabilir. Hep bizi erkeklerde de şöyle olur. Onları yöneten partnerler seçerler. Ee, sürekli aslında hani vardır ya, eril dişil enerjide anlatıyorum, yıkıcı boyutta kadınları hayatına çekerler. O evirip çevirir her şeyini, ne yapması gerektiğini. Ee, sonra mesela ondan rahatsız olur, kopmaya çalışır ama kopmaya çalışırken de kendini yönetecek başka birini arar. Bulamadığında tekrardan kendi güvenli limanına gider çünkü öğrendiği ve gördüğü budur. Bu başta bir sınır sorunu. İkinci en büyük sorun özellikle ilişkilerimizde, partnerlerimizle yaşarken aile kurmaya başladığımız, ailemiz bizim ailemizdir değil mi? Çekirdek ailemiz. Ama yeni bir aile kurmaya karar verdiğimizde artık bizim çekirdek ailemiz kurduğumuz ailedir, eşimizdir, varsa çocuğumuzdur. Ama belli sınır sorunları oluştuğunda, anne biraz duygusal davrandığında, çocuk işte anneyle daha bağımlı bir ilişki kurduğunda, bağlı değil bağımlı bir ilişki kurduğunda çekirdek ailesinin olduğunu kabul edemez, sorunlar burada başlar. Aile içinde, özellikle de yatak odasında veya kendi aile içerisinde yaşamış olduğu sorunu annem beni en iyi anlayandır deyip eğer e, partnerinin haberi olmadan bütün özelini onunla paylaşıyorsa en büyük sorun orada başlar. Birlikte fikir almakta bir aslında şey yoktur, fikir alınabilir ama birlikte olmak kaydıyla, ki ben aslında buna da sıcak bakmıyorum. Çünkü anne devreye girdiğinde, duygular devreye girdiği için çok taraflı olmayabilir. Bu yüzden bence çiftlerin ilk önce olan sorunu kendi içlerinde konuşmaları, kendi içinde bir istişare yapmaları ve çıkamadıkları noktalarda bir uzmana ve tarafsız bir uzmana başvurmaları daha sağlıklıdır. Ama sınır sorunumuz olduğu için bunu yapamayız. Bu çift kimse, kadın ya da erkek, kendi ailesiyle olan sınırı kendi koruyacak. Örnek veriyorum. Ben bir aile kurmaya karar verdim. Benim ailemle eşimin arasındaki, partnerimin arasındaki sınırı koruyacak şey benim. Eğer bende bir pasiflik varsa arada sorun yaşanıyor. Benim partnerimin de onun ailesiyle olan aramızdaki sınırı oluşturacak kişi benim partnerim, eşim. Dolayısıyla eğer ben ona onun ailesiyle ilgili neler yapması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini söylediğim noktada sorunlar oluşuyor ya da o benim ailemle ilgili.
Dolayısıyla burada biz, yani aile kiminse o kişi katalizör görevi mi görüyor? Yani aslında o paravan görevi görüyor. Dengeleri o sağlayacak. O aileyle mesela ne sorunlar yaşıyoruz? Ailelerle ilgili genelde hani partnerler e, siz çocukluğunuzdan beri o şeye alıştığınız için ona alışık olmayabilirler. Ona saygı duyması gerektiği, kendi sınırlarınızı korumanız gerektiği noktadaki sınır siz olacaksınız ama sizin sağlıklı sınırlarınız yoksa nasıl sınır sağlayacaksınız? Mesela aileniz hakkında her türlü sözü söyleme ya da her şeyi anlatma yetkisini göstereceksiniz ama ondan rahatsız olduğunuzda, sınırlar koyduğunuzda dur bir saniye ne oluyor şeyine e, bürünebilirsiniz. Çünkü bir kere o sınırda açıklık verdiğinizde artık hep girip çıkabilir. Peki başka ne şekilde yaşanıyor bu sınır sorunu? Mesela çocuğunuz oluyor. Anneyle, yani çocukla baba arasında rekabet oluşturuyor. Bunu farkına varmadan tamamıyla içgüdüsel duygularına yenik düşerek yapıyor ve çocukla daha fazla ilgilendiğiniz için, belki orada eşinizi daha geri planda tuttuğunuz için kendini dışlanmış hisseden erkek çocukla kendi arasında bir rekabet oluşturabiliyor. Bunu çok duyuyorum çünkü çocuğu kıskanıyor diyor. Bunun da doğru sınırını oluşturacak kişi yine annedir. Tabii babanın da biraz daha anlayış göstermesi gerekiyor. Tıpkı bunun gibi bizler de kendi çekirdek ailemiz ve kurmuş olduğumuz aile arasındaki bu sınırı oluşturacağız. Senin annenle senin eşin, senin babanla senin e, partnerin hiçbir zaman rakip değildir. Dolayısıyla herkesi doğru yere koymak gerekiyor ama bunun üzerine bunu koyduğunda bu, bu, bu buraya ait değil, durmayacak denge, yani bir en ufak bir şeyde denge sarsılacak. Dolayısıyla anne buradadır ama eşin buradadır, çocuğun da buradadır. Hepsinin yeri ayrıdır. Doğru sınırları oluşturmadığında bir kaosa neden olabilirsin. Kendi özelin, özellikle kendi hanenin içerisinde yaşanan şey dışarıda konuşuluyorsa, başvurduğun şey anne oluyorsa ve o konuştuğun kişi anne gelip işte gelinle ya da işte partnerle, kimse o partnerinle konuştuğunda bir sorun ihtiva edebilir değil mi? Kendi özelini başka birinden duyuyorsun. Beraber de gitmemişsin. Beraber de fikir almamışsın. Dolayısıyla ilk önce çiftlerin kendi içerisinde halletmesi ve eğer danışıyorlarsa bir uzman, yargısız ve tarafsız bakabilecek bir uzman. O uzman imkanı yoksa belki yine tarafsız iki e, aile büyüklerinden fikirlerine danışılan kişilerle karşılıklı konuşmaları daha sağlıklıdır. Dediğim gibi bir cemaate, kapalı bir cemaate de üye olsanız, çok modern bir hayatta yaşıyor olsanız sınır sorunları sınır sorunlarıdır. Orada da o sınır sorunları sorun teşkil eder. Burada da bu sınır sorunları teşkil eder. Çünkü gerçek tektir, yorum çoktur. Dolayısıyla kişiler sağlıksız tavırlar alır. Nice nice aileler böyle kopmuştur. Bu dizideki kızın Berlin'e kaçış hikayesinden biri de budur aslında. O aile kurtarılabilir belki. Ee, erkek çocuk çok fazla anneci olmasa, değil mi? Annenin boyundurluğu altında boşanmasına bile anne karar veriyor. Senin için doğru kadın olmayabilir. Aa haklısın diyor mesela.
Yani kendi söz hakkı yok, dominant bir kadın. Anladınız mı? Onun adına kararlar alıyor. İlişkinizde veya seçimlerinizde, ayrılığınızda da o kararı siz alacaksınız. Birileri sizin adınıza aldığında o zaman kendi sınırlarınızı biraz analiz etmeniz gerekiyor. Nasıl bir ailede büyüdünüz? Sizin hakkınıza sürekli kararlar mı verildi? Sürekli hep birilerine danışıp onların almış olduğunuz fikirlerle mi hareket ettiniz? Biraz bunların da irdelenmesi gerekiyor. Ve kendi sorunlarınızı, yani iki kişi arasında yaşanan sorunu iki kişi arasında, ben buna üçlü koalisyon üçgen diyorum. Senle onun arasında yaşanan bir sorun ikiniz arasında çözülmeden üçüncü kişiye aktarılıyorsa burada taraflı bir halden bahsedemeyiz. Bu arkadaşlık ilişkilerinde de bu böyledir, değil mi? Yani sınır sorunu her yerde, eşle ilişkilerimizde de aynı. Ben Ayşe ile bir sorun yaşıyorum. Ayşe ile muhatabım ve Ayşe ile çözmem gereken sorunu gidiyorum Mehmet'e anlatıyorum. Mehmet beni de Ayşe'yi de çok seviyor. Beni benim dilimden dinliyor. Belki Ayşe de gidiyor Mehmet'e anlatıyor. Şimdi tarafsız bir hal sürdürebilmem için Mehmet'i aradan çıkarıp Ayşe ile olan sorunumu çözmeliyim. Çözemediğim bir noktada beraber ele gidip belki Mehmet'e kendimizi anlatmalıyız. Ama arkadaşlık ilişkilerimizde de bunu yapıyoruz, değil mi? Biriyle bir sorun yaşadığımızda o sorunu gidiyoruz üçüncü kişilere aktarıyoruz. O Bu dediğim gibi sınırlar eğitiminde aslında anlatmış olduğum bir konu. Çünkü kişinin muhatabı aslında senin birebir sorunu yaşadığın kişidir, üçüncü kişi değildir. Orada yargı olacaktır, yorum olacaktır ve hiçbir zaman sağlıklı şekilde çözülmeyecektir. Muhakkak bir kavga çıkacaktır. İlişkilerimizde de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ailemizden ayrıldıktan sonra bir aile kurmaya karar verdiğimizde asıl ailemizin kurduğumuz aile olduğunu kabul etmek gerekiyor ama aileni, kendi ailemize de o saygı çerçevesinde davranmamız gerekiyor. Anne ile eş arasında, baba ile eş arasında bir rekabet oluşturmamak gerekiyor. Duygusal tepkiler olabilir ama bunun önlemini alabilmek adına o görev bize aittir. Bunun için de sağlıklı sınırları öğrenmemiz gerekiyor. Aksi halde e, yuva yıkımına neden olabiliriz. Bu diziyi izleyin muhakkak. Bir de bu bakış açısıyla izleyin. Ee, ve sağlıklı sınırları oluşturduğunuz keyifli günler diliyorum. Sevgiyle kalın.